Evet, 5. günden herkese merhaba. Ayazma Milli Park'ın içerisinde güzel bir uykuyla uyandık. Kuş sesleriyle bayağı güzeldi, keyifliydi. Dün akşam iki kere yağmur falan yağdı. Zaten onu böyle öngördük. Çantalarımızı falan ona göre çadırın içerisine koyduk biraz. Ondan sonra yağmur geçtikten sonra çıkarttık. Velhasıl güzel bir güne uyandık şimdi. Kahvaltı yapacağız. Biz de şurada uyuduk. Şöyle yanımızda park var. Rica ettik bir günlük çadır kurmak için. Normalde yasak. Şöyle küçük bir sizi gezdireyim. Ayazma'nın içerisini falan göstereyim. Hiç kimse yokken. Çünkü sonra burası ana baba günü oluyor. Doluyor bayağı bir. Şurası yürüyüş yolu oluyor. Ve su epey soğuk. Ben girmiştim 3 sene önce. Donma noktasının <laughs> bir tık altı oluyor. Böyle yürüyüş yolu var, buraya doğru gidiyorsunuz. Buralarda piknik yapılıyor ama bu alanda mangal yapmak yasak. Bizim kamp yaptığımız yerden devam ettiğinizde Kaz Dağları Milli Parkı'na giriş yapmış oluyorsunuz. Oradan sonra sınır değişiyor. Oradan sonra zaten endemik bitki yetiştiğinden dolayı oraya rehbersiz giriş yapmak yasak. Bir rehberle alıp çıkmanız gerekiyor, gezmeniz gerekiyor Milli Parkı. Oradan da Tozlu mevkine giriyorsunuz. Ondan sonra Sarı Kız Türbesi'ne ulaşıyorsunuz. 1750 metre. Kaz Dağları'nın ikinci yüksek zirvesi. Ekmekleri kestim, şey yapacağım. Yeter herhalde ya. Sucuk zaten çabucak oluyor. Renk olsun kahvaltıda. Çok da aradığım şey değil zaten de.
Bak burası köylüler işletiyor. O koç olan da şey, Karadeniz, Maçka.
Allah Allah. Denerim.
Onun için şey hiç.
Yine bayram içeri de girmeyeceğiz. Hep köy yollarına rehbersiz çıkılmıyor. Kolay gelsin.
İyi günler.
Tubi'nin keyfi yerinde. Oh. Dün akşam Gökhan abileri 10.30 gibi falan uğurladık. Onlarla çok güzel bir dostluğumuz başladı dediğim gibi. Çok güzel insanlar. Bizi Samsun'a davet ettiler, Küçükkuyu'ya davet ettiler. Çok sağ olsunlar. Çok güzel bir akşam yemeği yedik, sohbet ettik. Keselerine bereket. Zahmet ettiler, geldiler Küçükkuyu'dan bizim için. Dün akşam bir şeyler yerken yan tarafta da bir aile vardı. Ramazan abi. Onunla da sohbet ettik. Bir şekilde laf lafı açtı. Onlarla da çok güzel bir dostluğumuz başladı. Sabah kahvaltısını birlikte yaptık onlarla. Çok güzeldi, sağ olsunlar. Şimdi evciler, oradan köy yollarından Çanakkale. Tubi'nin de keyfi yerinde bayağı bir morali yüksek. Yani her gün sürüyoruz ama iyi dinleniyor. Biraz geç çıkıyoruz tabii ki yola. Dinleniyoruz. Bir daha yine geleceğiz buraya. Bayağı beğendi Tubi Hanım. Tabii Kaz Dağları'nda keşfedecek başka yerler de var. Oralara gitmek lazım. Oğluşum. Ulan tipe bak.
Şu anda Bayramiç Gölü'nün sağ yollarındayız. Normalde hep soldan giderdik. Bu sefer sağdan. 2 kilometrelik bir yokuşumuz var şu anda. Rüzgar kafadan esmeye başladı. Tabi bazen dönüyoruz, arkaya geçiyor, bazen kafadan esiyor gibi. Kurşunlu köyüne geldik. Sessiz, sakin, kendi halinde bir yer. Bravo Tubi. Tam bir komandosun. Hayırlı bayramlar abi. Gel gel, birleşiyor. Yok yok, doğru yoldayız zaten.
Bir yollara soktu beni. Normal yol da vardı ama buraya girdim.
Kalın lastik MTB'nin yer yer çok fazla işe yaradığı yerlerden bir tanesi. Aman Allah'ım. Evet, burası berbat. Tubi'yi bekleyelim. Gel. Yürüyerek gel. Arkada da bir yol var ama acaba orası düz yol mu bilmiyorum. <laughs> Bebeğim, o yol da böyle olabilir. Bilmiyorum. İstersen oradan gidelim. Vay be, Tubi'ye bak maşallah. Nasıl çıktın oraya be hanım?
Düşüyordum zaten.
Ama böyledir zaten MTB. Düşüyordun ama düşmüyordun. Gidiyordun işte.
İnşallah sürebilirim burayı.
Bu yolda bir şey yok ki. Senin için çocuk oyuncağı. Bir şey mi oldu ayağına? Tamam, böyle yerlerde ineriz yürürüz. Hadi gel. Dinlen istersen bakayım. Köyde yeni moda bu galiba. Böyle geziyorsunuz.
Burası kaç kilometre böyle kim bilir.
<laughs> Bilmiyorum.
Sana yemek ısmarlayacağım Çanakkale'de. Evet, Çanakkale'ye köy yollarından gidelim dedik. Bayağı kötü çıktı yollar. Tabii ki bu bir keşif sürüşü de oluyor aynı zamanda. Tuvi bayağı bir kızdı. Kalle yürüyemiyor. Bazen yokuş yukarı böyle büyük kaya parçaları oluyor bir sürü. Lastik tutunacak yer bulamıyor. Haliyle gidemiyorsunuz. O yüzden kızdı biraz. Dur bakalım. Bugün nasıl bitecek? Ya yine şöyle olsa yine yol sorun yok da. Büyük büyük böyle taşlar falan olunca yolda çok fazla. Yani gidilmiyor gerçekten. Yani yol biraz toparladı kendini şu anda en azından.
Biraz gözyaşı, biraz ter, biraz söylenmeyle o yolu geçtim. Bir kere düştüm sayılır. Tam düşmedim de böyle pedalı tam çıkaramadım falan. Orada bayağı şey yaptım, saydırdım Özcan'a. Sonra geçti. Şimdi iyiyim, <laughs> devam edebilirim. Artist.
MTB aferin. İlişkimizin sınandığı son gün. Olabilir mi? <laughs> Bisikletler resmen dans ediyor. Atlaya zıplaya gidiyoruz valla. Biraz daha şöyle ısın böyle yollara MTB'de falan. Belki bir gün seninle sarı kız yaparız tabii. Mevzu iyice karışır. Ya böyle yollarda en tehlikeli şey ne biliyor musun? Önüne gelen büyük bir taşa takılman. Takıldığında düşersin. O yüzden dikkatli ol. Bazen bisikletin önünü hafif kaldırmak zorunda kalabilirsin. Küçük bir silkeledi.
Aynen.
Sen misin Özcü ile tatile gitmek isteyen?
Vallahi ya.
Aşkım yaşatırım, aynı zamanda da süründürürüm. Birinci gün her şey çok yolundaysa bil ki ikinci gün bir şeyler olacak.
Aynen.
<laughs> %10, %11, %12 bozuk yol ağırlıklarla Tubi maşallah iyi gidiyor.
Yine bozuk yol, yine çile. Özcan Bey rahat tabii. Ama şu an tek elle sürebiliyorum. Şurada yokuş bitiyor. Orada bir su içeceğim. Şimdi geçelim bakalım. Yorgun savaşçıya. Emice. Dedeciğim gel. <laughs> Hemen hemen hemen.
Ve sonunda <laughs> temiz yola girdik.
Ana yola kavuştum.
Evet, buradan sağa dönüyoruz. Tubi Hanım'ı bekleyelim. Hurma falan yemeye ihtiyacım var. Şey ver, ceviz ver. Ceviz içine atayım birkaç kere. Şöyle.
Buldum kaşık. İster misin?
Ver. Sen ceviz poşetini açsana Tubi. Lan Sprite'ından içmeyeyim diye nasıl senden ilerideyken ben Sprite içeceğim diyorsun. Ulan çok uyanıksın.
Kolam var. Satayım sana.
<laughs>
10 lira. Vallahi 10 liraya satmam ha. Alsaydın. Kural 1. Para çekin yanınıza. <laughs> 2 TL'miz var.
Pekmez iyi geliyor bana. Ben kola içmek istemiyorum. Tamam, dün yaptık şovumuzu. Bitti olay.
Ben içerim.
Afiyet olsun.
Şimdi kolamı içeceğim. Sprite'ımı içtim.
Daha dur bir 30 daha sür öyle iç.
Orası Bayram mi?
Evet.
Bayramovic. Bayramovic.
Anlıyorum.
Anlıyorum.
<laughs> Tuba. Anlıyorum. <laughs> Bende neler var? <laughs>
Ben yemem.
Sana teklifte bulunmadım zaten. Bunların hepsini kendime aldım.
33 kilometreyi geride bırakmışız. Geriye 58 kilometremiz kalmış. Yeniceköy. Burası biraz daha büyük bir köy. Daha böyle hareketli. Rüzgar tam kafadan. <laughs> En sevdiğimiz. Oo, iş çok zor. Rüzgar adeta intikam alıyor. Şurada rüzgar gülleri var. Az önce rüzgara karşı bir yokuş çıktık. Bayağı şiddetli esmeye başladı rüzgar. Bayağı zorladı. MTB'nin üzerindeki yükler de böyle paraşüt etkisi yapıyor. Tutuyor. Çıkamadık vallahi yani. Bayağı zorladı. Şimdi sola döndük. Rüzgar biraz daha böyle sağ tarafta kaldı. Şu anda biraz daha rahatladık. Zaten aralara girince daha da etkisi azalır ama Çanakkale'ye doğru bayağı bir etkisini arttıracak. Şöyle bir olumsuzluk yaşıyoruz. Bu rotada su yok, hayrat yok. Köy kahvesi falan göremedik hiç. Bayağıdır suyum yok. Yani tabii şu anda inanılmaz bir sorun yaşamıyorum ama tabii içmekte fayda var. Tabii ki burada bisiklet sürmenin keyfi çok ayrı. Çünkü araç sorunu hiç yok. Yani araba gelecek mi, gidecek mi, arkadan mı geliyor falan gibi bir derdin yok. Tamamen dağların arasında sürüyorsun. Bulutları falan izliyorsun böyle. Bütün dikkatini doğaya harcayabiliyorsun. O yüzden çok keyifli oluyor. Ama tabii bozuk yollar, yani atlaya zıplaya gidiyorsun. Dikkat etmek gerekiyor. Yokuşlarda özellikle bozuk yollar falan denk geliyor. Bayağı zor oluyor. Beklenen an geldi. Güzel bir su bulduk.
Soldan. Ha buradan gel. Hayret, nasıl baktın seye? Haritaya nasıl baktın? Hayret içerisindeyim. Ya da hayretler içerisindeyim. Evet, 9 kilometrelik bir yokuşumuz var. Şimdi çıkıyoruz yavaş yavaş. 430-440 metre falan toplayacağız burada. Ondan sonra Çanakkale'ye doğru bir tane daha yokuşumuz var. Zaten sonra merkezde pansiyonda kalacağız. Bir sonraki günde her şey yolunda giderse şehitlik turu yapacağız. Tubi şu ana kadar hiç Çanakkale şehitliğine gelmemiş. Öyle güzel yerinde bir turla sürüşü tamamlayacağız. Tatilimiz de böylelikle son bulacak.
Yine taşlı yollara girdik. Gidemiyorum. Özcan Bey biraz önden gidiyor.
Nasıl ama yollar Tubi? Köy yollarından Çanakkale'ye. Sıfır araç.
6 kilometre var.
Kızım ne yapıyorsun? Küçük surat. Karıncalı köyü. 9,5 kilometrelik yokuşun 6,5 kilometresi bitti. Geriye az bir kilometre kaldı. Şu anda geldiğimiz köy Kuşçayır köyü. Oo, amcamın bahçesi ne güzel olmuş ya. Vallahi harika. Hayallerimizin bahçesi diyebilirim. 970 metre kaldı yokuşumuzun bitmesine. 9,5 kilometrelik yokuşu tamamlamış olacağız. Yani bir önceki köyde bakkal vardı. Bir şeyler alacaktık fakat yanımızda bozuk para kalmadı. Kredi kartı falan, bankamatik kartı var. Bu da bir hata yani. Yanımızda para bulundurmamız gerekiyordu. O yüzden devam ediyoruz mecburen. 500 metrelere çıktık, yine rüzgar ağaçlarla konuşmaya başladı. Çok güzel. Cırcır böcekleri kafayı yemiş ya. Arkadaş bu kadar ses çıkartılır mı ya? Tubi Hanım'ı bekliyorum. Geliyor yavaş yavaş. Son yokuşlar artık. Yani Garmin'in bize göstermiş olduğu yokuş bitti ama onun dışında daha kısa süren yokuşlar devam ediyor. Ne oldu bebeğim?
Perişanım ya.
Bu son yokuş. İstersen onu da at, yukarıda bekleyelim.
Bir şeyler içmem lazım ya.
Çanakkale'ye doğru olan köylerde bir şeyler olabilir. Daha işte orada bankamatik falan da olabilir işte. Hadi şu son yokuşu atalım, sonra aşağı ineceğiz. Kendine gelirsin.
Beni geçmedi.
<laughs> Aşkım küçük Pokemon gibisin, yemin ediyorum var ya. <laughs> Jigglypuff. Aşkım MTB'yle her gün yüz atmak kolay değil. Artık midem bomboş. Bayağı karnım acıktı ya. Son yokuş Tubi, hadi devam. Tabii güçlü bir <laughs> Poyraz olduğu için gitmek zorlaşıyor. Pişmanlık yaşıyor musun? Şu andaki hislerin ne? Doğru söyle.
Şu anda sürmek istemiyorum artık.
İçinden ne gel? Ne?
Şu an sürmek istemiyorum. Gidip duşumu alıp Sprite içmek istiyorum.
Başka? Vay arkadaş, ne Sprite'e çıktın ya.
Ya.
Serum takalım sana Sprite.
<laughs> Vallahi.
<laughs> İçersin.
Kafamdan aşağı dökmek.
İçin mi yanıyor? Köy yolları böyle biraz Tubi ya.
Suyum bile yok.
Tubi'nin soğuk sulara, Sprite'lara ihtiyacı varmış. Öyle söyledi bana. Tabii bu rotadaki <clears throat> köylerde çok fazla bir şey bulamadık. O yüzden biraz eksik kaldı bazı şeyler. Hani ben yine alışığım böyle sefalete de. Tubi biraz yıprandı. Ama dayanıyor tabii ki, o da maşallah var, sürüyor yani. İnşallah önümüzdeki köylerden bir tanesinde şöyle posta olan falan bir bakkal olur ya da bir köy kahvesi falan olur. Hayır, işin ilginç tarafı şöyle, yanımıza da para almadık. Daha doğrusu bitti paramız. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Bu da bir hata tabii ki.
Sürüşün geneli iniş kaldı. Ama gram süresim yok yani. Son 30 kilometre falan. Yani 5. günde dedim yeter artık.
Evet, Çanakkale'ye varmamıza son 24 kilometre kaldı. Tubi artık biraz yoruldu. Biraz da böyle işte bir şeyler yeme ihtiyacı var. Soğuk bir şeyler içme ihtiyacı var. Haklı olarak kız geliyor böyle yavaş yavaş. Az önce de durdu. Enerjisi düştü bayağı bir. Aramız pek iyi değil. Yiyecek hiçbir şeyimiz yok değil mi? Al, biraz var. Çıklar da çok uzun değil ama. O yüzden göstermiyor Garmin galiba. Bitti herhalde o da. Tamam, kapat kapağını, çöpe atarız. Hiç mi suyun yok senin Tubi? Yani.
Evet, son 1 kilometrelik yokuşumuzu da attık. Şimdi inişe geçiyoruz. 367 metre yükseklikteyiz. Sıfıra ineceğiz. 21 kilometremiz kaldı. Şimdi böyle küçük küçük çıkışlarla, inişlerle devam.
Çık çık çık.
Kolay gelsin abi. Oğluşum dur. Dur geçeyim bir tanem. Tatlı çocuk. Nerede rüzgar gülü var biz oradayız arkadaş. 8 kilometre kaldı. Evet, son 5 kilometre kala bir mola verdik. Tubi Migros'u görünce medeniyetle daldı içine. Az daha bisikletle giriyordu. İyi geldi. Şimdi artık sonlara doğru devam ediyoruz. 5. gün sürüşümüz de tamamlandı arkadaşlar. Sağ salim her şey yolunda gitti. Şimdi Çanakkale merkeze geldik. Burada otele girip biraz dinleneceğiz. Sonra yemek falan. 6. gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.